Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paraf kaynağımızdan ısı sıcaklık konusu ile ilgili tekrar testleri çözmeye devam edeceğiz. 10. fasikülümüzün ikinci testiyle dersimize başlıyoruz bugün arkadaşlar. Mutlaka notlarınızı sizler de alın. Benimle beraber çözmeye çalışın gençler. Evet, birinci sorumuza bakalım hemen. Tabloda kütle, sıcaklık ve öz ısıları verilen maddelere Q kadar ısı verildiğinde suyun sıcaklığı 10 santigrat değişmektedir. Buzun sıcaklığı T1, buharın sıcaklığı T2 kadar değişiyorsa bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi su için 10 santigrat derece delta T sıcaklık değişimimiz var. Öncelikle su için ne kadar ısı verildiğini bulursak hepsi için aynı ısı verildiğinden ne kadar olduğunu hesaplamış oluruz arkadaşlar. M, C, delta T'yi kullanıyoruz her zamanki gibi. Burada bizim kütlemiz su için 10 gram. Suyun öz ısısı 1 ve sıcaklık değişimini de 10 santigrat derece olarak vermiş. Demek ki 100 kalorilik ısı verilmiş. Şimdi arkadaşlar hepsine de 100 kalorilik ısı veriliyor. Buz ve buhar için ayrı ayrı sıcaklık değişimlerini inceleyeceğimiz zaman dikkat etmemiz gerekenlerden birisi buz için düşündüğümüzde 100 kalorilik ısının bir kısmını öncelikle buz erimek için harcayacak. O yüzden kesinlikle sıcaklık değişimi 10 santigrat dereceden az olacaktır. Çünkü ısının hepsini zaten kullanamayacak. O yüzden diyorum ki Q kadar ısının buraya yazdık zaten bir kısmını buz ne yapacak? Öncelikle M, L erimek için harcayacak. Bir kısmını harcadığı için de 10 santigrat dereceden T1'in ne olması lazım? Küçük olması lazım. Yani T1 küçüktür 10 santigrat dereceden diye bunu düşünebiliriz. Buhara baktığımda 100 kalorilik ısıyı ben şimdi su buharına veriyorum. Kütlem 10 gram. Öz ısım 1/2 olarak yazıyorum, 0,5. T2 sıcaklık değişimimi de ne olarak kabul ediyorum? Bunu sadeleştirdiğim zaman 5 olarak yazdığımda T2'm de kaç çıkıyor arkadaşlar? 20 santigrat derece olarak çıkıyor. O zaman ne diyorum? T2'de 10 santigrat dereceden büyük ise cevabım T1 en küçük, T2 en büyük, 10 santigrat derecede aralarında bir değer alacaktır diyorum. Cevabımız da ne oluyor böylece? A şıkkı oluyor. İkinci sorumuza bakalım. Isıca yalıtılmış ortamda ısı alışverişi yapan K ve L maddelerinin sıcaklık zaman grafikleri şekildeki gibidir. Yukarıdaki yargılardan kaç tanesi doğru olabilir diyor. T0 anında K ve L katıdır diyor. T1 T2 zaman aralığında L kaynamaktadır diyor. T2 anında ısı alışverişi bitmiştir diyor. T2 T3 aralığında L kaynamaktadır. 0 T1 aralığında öz ısıları eşittir diyor. Öz ısıları eşit olabilir. Verilen sıcaklıklar birbirinden farklı ama kütlelerini bilmiyoruz. Burada kütleyle ilgili bilgi vermemiş olabilir.
Zaman aralığında L kaynamaktadır. Burada bir dengeye gelmiş T'de, T sıcaklığında. Yani T2'de ısı alışverişi bitmiştir diyor. Sıcaklık değişimleri burada ne olmuş? Eşitlenmiş. T1, T2 zaman aralığında L kaynamaktadır diyor şurada. Sıvı ise olabilir. Isı alışverişi de bitmiştir. T2, T3 zaman aralığında kaynamaya devam ediyor demiş. Burada da demiş ki T0 aralığında K ve L katıdır. Birinde sıcaklık azalıyor, diğerinde sıcaklık artıyor ve eğer şurada kaynıyor olarak kabul etsek burada zaten sıvı olması gerekiyor. O yüzden ne diyebiliriz? 4 tanesi doğrudur diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar şu şekilde yaklaştıracağım. Devam edelim. Aynı maddeden yapılmış eşit sıcaklıkta X, Y, Z cisimleri şekildeki gibidir. R yarıçaplı daire, içi dolu küre, yine R yarıçaplı ve R yarıçaplı halka. Hangileri doğrudur diyor bize arkadaşlar. Cisimler özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılırsa Z'nin yarıçapı en büyük olur. En fazla genleşme onda gerçekleşeceği için olabilir. Cisimlerin sıcaklıkları eşit miktarda artırılırsa Z'nin yarıçapı en büyük olur diyor. Şimdi sıcaklık artışı en fazla eşit miktarda artırılıyor ama burada ne var arkadaşlar? Sıcaklık değişimi kütle ile ters orantılı. Burada ona baktığımızda Z'nin yarıçapının en büyük olacağını söyleyemeyiz. Cisimler soğuk bir ortama konularak ısıl denge sağlandığında Y'nin yarıçapı en büyük olur diyor. Soğuk ortama konulup ısıl denge sağlandığında da yarıçapı en büyük olmayacaktır arkadaşlar. Tam tersi bir durum söz konusu olacaktır. O yüzden cevabımız nedir? Yalnız bir olmak üzere Adana'dır. Evet. Dördüncü sorumuza bakalım. Pardon arkadaşlar. Evet, deniz kenarındaki su dolu kaba buz parçası atıldığında buzun kütlesinin zamanla değişim grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor bize. T0 anında suyun sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Arkadaşlar T0 anında suyun sıcaklığı kesinlikle sıfırdır diyemeyiz. Çünkü T1'e kadarki sürede buz kütlesi sabit kalmış. Burada kesinlik söyleyemeyiz. Birinci aralıkta buzun sıcaklığı artmaktadır. Burada buzun sıcaklığı birinci aralıkta ne oluyor? Önce buz kütlesi sabit kalıyor. Kesinlikle doğrudur diyor. Olabilir. Sıcaklığı artmış olabilir.
İkinci aralıkta suyun sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Burada buz kütlem ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. Yani buzun bir kısmı daha, yani suyun bir kısmı daha ne yapmış oluyor? Donmuş oluyor. Bu da olabilir. T2 anında kapta sadece buz vardır diyor. T2 anında sadece kapta buz olamaz arkadaşlar. Hem su hem de buz vardır. Bunu doğru kabul edemeyiz. Kaptaki karışımın hacmi de ne olmuştur? Artmıştır. Olabilir arkadaşlar. Bu da kesinlikle nedir? Doğrudur. 2, 3 ve 5. şıkkımız ne olacak? Doğru olacak. Buz kütlem arttı. Ve hacimde ne olacak arkadaşlar? Artmış olacak. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuz 5. sorumuz. Yine genleşme ile ilgiliydi. Aynı maddeden yapılmış X, Y, Z metal çubukları arasında ısıca yalıtkan KLM küreleri şekildeki gibi sıkıştırılmıştır. Ortamın sıcaklığı artırılırsa KLM'den hangileri saatin dönme yönünde döner diyor. Şimdi KLM'den hangileri saat yönünde, yani şu şekilde dönecek. Saat yönünde, tam daire gibi çizemedik. Saat yönünde dönecek. X'in sıcaklık artınca uzaması ile ne olacaktır? L bu tarafa doğru dönme gerçekleştirecek. Bu kısımdan dolayı K da saat yönünde dönme gerçekleştirecek. Y ve Z ise şu tarafa doğru sıcaklıktan dolayı uzadığı zaman, arttığı zaman M küresi tam tersi yönünde dönecek. O yüzden ne diyebiliriz arkadaşlar? Saat yönünde dönenler K ve L'dir diyebiliriz. Evet, 5. sorumuzun cevabı da nedir? Bursa. 6. sorumuza bakalım. Isıtılan bir sıvının kütle zaman grafiği şekildeki gibidir. Kaç tanesi doğrudur demiş. Şimdi burada arkadaşlar birinci aralıkta sıcaklık artmaktadır diyor. Evet. Olabilir, doğrudur. İkinci aralıkta öz kütlemiz azalmaktadır. Burada ne var? Bir hal değişimi söz konusu. Hacim azaldığı için ne olacak? Pardon, hacim arttığı için öz kütlesi ne olacaktır? Azalacaktır. Üçüncü aralıkta kapta kalan sıvının öz kütlesi sabittir diyor. Evet. Burada nedir arkadaşlar? Bir sıcaklık değişimi var. Öz kütlesi nedir? Sabittir. Sıvı bir karışımdır diyor. Evet, bu da doğru. İkinci aralıkta kapta en az iki sıvının karışımı vardır diyor. İkinci aralık, yani burada iki tane sıvının karışımı söz konusudur. Bu da doğru. Kaç tanesi doğrudur dediği için hepsini ne yapıyoruz? 5 olmak üzere Edirne'dir diyoruz.
Yedinci sorumuza bakalım. İçinden sıcak su akan bakır boruya 100 santigrat derecede giren su boruyu 60 santigrat derecede terk etmektedir. Bakırdan yapılmış ve sıcaklıkları verilen KLM cisimleri boruya değdirilirse 1, 2, 3 ile verilen ısı aktarım yönlerinden hangileri kesinlikle doğru olur diyor. Burada kesinliğe dikkat edelim. Şimdi 100 santigrat dereceden giren su 60 santigrat derece olarak boruyu terk ediyor. Şu aralıktaki suyumuzun sıcaklığı 100 ile nedir arkadaşlar? 60 arasında bir değerdir. Şimdi kesinlikle bu aralıktaki sıcaklık 40 ve 50 santigrat dereceden daha yüksek bir değer olacağı için ısı akışı şu şekilde olacaktır. Bu ikisi kesinlikle doğrudur. Üçüncüye baktığımızda 70 santigrat derecelik bir cismi dokundurduğumuzda sola doğru çizmiş ama burası 71 santigrat derecede bir değer olsaydı tam tersi de olabilirdi. O yüzden bunun için ne diyoruz? Kesinlik yoktur diyoruz. 1 ve 2 kesinlikle doğru olur diyoruz arkadaşlar. Yani 7. sorumuzun cevabı da Ceyhan olacak. 8'e bakalım. X termometresinin Y termometresine ve Y'nin Celsius termometresine bağlı değişim grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre 120x kaç Celsius'tur diye soruyor. İki grafiği birbirine göre yorumlayacağız arkadaşlar. Birincisi için öncelikle şuna bakalım. X'in eksi 30'u gösterdiği yerde eksi 30 iken, yani şöyle yazacağım ben, x için yazıyorum. X eksi 30 iken y kaç arkadaşlar? Kaçı gösteriyor? 0'ı gösteriyor. X kaçken? Bakalım şöyle, x 0'a çıkınca, yani x artık 0 iken y'm kaç olacak benim? Kaçı gösteriyor? 20'yi gösteriyor. Evet. Şimdi şuraya baktığımda x'im 30 artarken y'm 20 artmış oluyor. Peki arkadaşlar şöyle yapalım. X 120'ye çıktığında, yani bu 3 katı artarken bu 2 katı artıyor. Bu 120'ye çıktığında, yani 4 katı arttığında diğeri kaç katı artacak dedik arkadaşlar. Yine 4 katı artacak olacağı için 4 katı arttığı için 20 iken 80'e çıkacak. Değil mi? Artışı bu şekilde gerçekleşecek. 4 kat artmış. Burası da 4 artacak. Ama başlangıçta 20 santigrat derecem zaten vardı. 80 de buradan geldi. Toplamda ne olacak arkadaşlar? 100Y olacak. Pardon. Yani 120x neye eşit olacak? 100 Y'ye eşit olacak. Şimdi bana 120x'in kaç Celsius olduğunu soruyor. Direkt 120x yerine 100y'yi düşünerek şu termometreleri de ne yapabilirim? Kıyaslayabilirim. Yine aynı şekilde bu sefer y için şunu söylüyorum.
Y 0 iken Y'yi 0 kabul ettiğimde 0 iken Celsius kaç oluyor arkadaşlar? Eksi 20. Doğru mu? Onu gösteriyor. Y 10'a çıktığında Celsius'un kaç oluyor arkadaşlar? 0'ı gösteriyor. Bu sefer 0. Şimdi ben 100y'yi 120x olarak kabul edebilirim dedim. Burası 100'e çıktığında, yani 100 olarak kabul ettiğimde ne olacak? Başlangıçta 10 artarken 20 artıyordu. Bu 100'e çıkıyorsa bu da ne olacak o zaman? 200'e çıkacak. 2 katı artış gösterecek. Ama burada bir başlangıçtan eksi 20'm var. O yüzden 200'den eksi 20'yi işlemde çıkarttığımda, 20'yi çıkarttığımda ne kalacaktır? 180 Celsius kalacaktır diyebilirim. Tekrarlıyorum burayı. Y 0 iken Celsius eksi 20'yi gösteriyor. Bakın Y 0 iken Celsius eksi 20. Y 10'u gösterdiğinde bu sefer Celsius'un 0'ı gösteriyor. Bu 1 artarken, yani 10'a çıkarken bu 20 artış gösterip 0'a geliyor. 100y'yi bulduğumda zaten 120x'e eşitlemiştim. 100'e çıktığında da bu da ne olacaktır? 200'e çıkacaktır. Ama başlangıçta eksi 20 olduğu için onu çıkarttığımda cevabım ne olacaktır arkadaşlar? 180 Celsius'a eşit olacaktır diyorum ve cevabım nedir diyorum? Bursa'dır diyorum. Buna dikkat edelim. İkisi arasında dönüşümü yaparken şunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet gençler, soru çözümümüz sona ermiştir bugün de. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Anlamadığınız sorularda bana dönüş yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar çözeriz sorularınızı. Güzel çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.